Saat kaç? Alo. Reis, reisim. Hadi. <laughs> abi. Aleyküm. Aleyküm selam abi. Hayırdır kurban abi, abi gözünü seveyim. Benim adımı niye geçirdin orada? Abi namussuzluk yaptılar. Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım. Bir, ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktardığın... Ya e abi sen, olay, deşifre... sen olayın, sen olayın şahidisin de abi. Abi şahidim de o ...isim öyle o şekilde bak sadece Süleyman Soylu değil. Yarın medyada bütün bu şeyler çalkalanır. Yani Hadi Özışık, Hadi sen hedef yapmış ol. Abi hayır sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Benle ilgili değil ki o. Ben o şekilde anlattım. Sen dinlememişsin. Abi dinledim ben. Yani sen beni övüyorsun, ediyorsun. Allah sen sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Bu konu açılıyor. Ben öyle anlattım. Abi şöyle. E, giden Süleyman. Süleyman Özışık gidiyor. Yani giden konuşan Süleyman da benim ismimin orada geçmesi sıkıntı yaratır. Çok ciddi sıkıntı yaratır. Yani o çocuklar o bölümü Hacı Özışık kısmını kırparlarsa bir sorun yok yani. Abi ben sana dönüyorum abi. Bir müsaade et dönüceğim. Yani çok önemli abi. Ben sana döneceğim abi. Hemen bütün dönüyorum abi. Bütün medya dönecek abi. Tamam abi dönüyorum. Tamam abi.